Aslında on dört Mayıs'ta ve yirmi sekiz Mayıs'ta seçmen C H P'ye net bir mesaj vermişti. Özellikle H D P ile yakın mesaisinden, ulusal güvenlik meselelerindeki duruşundan duyduğu rahatsızlığı sandıkta göstermişti. Sonrasında İmamoğlu ve Özgür Özel dedi ki değişim zamanı, artık C H P'yi değiştirmemiz lazım. Bu C H P'nin seçmende karşılığı yok. Fakat değişim enteresan oldu. Zira C H P Genel Başkanı Özgür Özel örneğin öğle saatlerinde şehit cenazesine katılıyor. Oradan çıkıyor H D P'ye, DEM Parti'ye gidiyor, ziyarette bulunuyor. Şimdi C H P'nin yeni normali bu mu sorusu gündemde. Zira bir yandan Şeyh Said isyanı ile ilgili olarak ben terörist demem kardeşim diyor, suçlamam, hain demem diyor. Diğer yandan Atatürk'e de sahip çıkarım diyor. İYİ Parti ile DEM Parti ya da H D P arasındaki çekişmede ben taraf olmam. Bu konuyla ilgili tarihçiler konuşsun gibi açıklamalar yapıyor. Soru şu, yeni C H P nereye oturuyor? Hani C H P'nin eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu iki bin on iki yılında Tanju Özcan'ın deyimiyle biz C H P'yi M H P çizgisinden alıp H D P çizgisine yakınlaştıracağız şeklinde durum ifade edilmişti. Bugün geldiğimiz noktada artık H D P çizgisine yakınlaşma bir yana C H P H D P'lileşiyor mu sorusu daha çok sorulmaya başlandı. Yani C H P'de yeni normal bu mu? Her şeyi savunabilirsiniz, herkesle görüşebilirsiniz, şehit cenazesine de gidersiniz. P K K Y P G'nin siyasi kolu olarak adlandırılan H D P, H D P ya da DEM Parti'ye de ziyaret gerçekleştirebilirsiniz. Ve bunların hepsi de normal karşılansın istiyorsunuz ama öyle olmadı. Şehit cenazesinde Özgür Özel'e ailelerden tepki vardı. Bakalım yerel seçime kadar hep birlikte takip edeceğiz. Daha neler göreceğiz.